Kendi değerleri ve mücadelesiyle birinci parti olmaya çabalamayan, başka partileri parlatan ve siyasi sebil gibi besleyen, emperyalizme diz çöktürmüş C H P'den S dört yüz, Mavi Vatan, Kıbrıs, Libya, Azerbaycan, Suriye gibi milli konularda kekeleyen yöneticilere. Hangi istiklal vardır ki yabancıların planlarıyla yükselebilsin, tarih böyle bir olay kaydetmemiştir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ten yabancılardan demokrasi dilenen yöneticilere. Atatürk demekten imtina edenleri sahiplenen ve el üstünde tutan C H P'ye geldik. Kuldan yurttaş yaratan C H P'den hem demokrasi vaat edip hem parti içinde yani itaat et, rahat et anlayışını hakim kılanlara, parti meclis üyelerine, milletvekillerine, il ilçe başkanlarına tuzluk muamelesi yapan anlayışa, Işığımız Öcalan diyen kumpas tetikçilerini Cumhuriyet Halk Partisi için şans görebilen yöneticilere, Atatürk'ü alenen soykırımcı olarak niteleyen H D P yönetimine ses çıkaramayan yöneticilere, kadınlara seçme seçilme hakkı veren C H P'den grup başkan vekilleri seçimlerinde milletvekillerinin dahi seçme seçilme hakkını yok sayan, grup başkan vekillerini dahi atayan C H P'ye geldik. Yapılan yanlışlar kendi çıkarlarına uygunsa susmayı tercih eden yöneticilere, parti içinde muhalefet etmeyi dahi pazarlık artırmanın parçası gören, makama kadar muhalefet eden, vatanla değil makamla susan omurgasızlara, kumpas üreticileri Ahmet Altanları, Nazlı Ilıcakları alkışlatan, kumpas müdahili Şebnem Korur Fincancıları baş tacı eden anlayışa, Atatürk'le, orduyla, milli değerlerimizle ilgili hadsizce konuşan, etnik, mezhepsel siyaset yapan bir kısım milletvekili danışman bozuntularına ses çıkaramayan, onları kollayan, yüce mecliste tutan kimi vekillere. Cumhuriyet kuran, devlet kuran liyakatli kadrolardan yandaş kayırmacılığının, itaat kültürünün, rantsal ekipçiliğin, mezhepsel grupçuluğun şekillendirdiği kadrolara ve bu liyakatsiz düzenin yol açtığı partimizin, partimizi yıpratan skandallar zincirlerine geldik.